Merhaba arkadaşlar, değişik bir yerden arabamın içinden size sesleniyorum. Ee, neden böyle oldu? Sürekli evde karanlık ortam vesaire ya dedim. Ne yapalım? Bir de şöyle arabada açık parlak ortamda fener test edelim. Fener gösterelim. Zaten e, karanlık ortamda fenerimizi test edeceğiz. Ne var elimizde? Şöyle gördüğünüz gibi Sofirn arkadaşlar. C sekiz G burada yazıyor zaten, S S T kırk L E D'e sahip altı bin ve altı bin beş yüz Kelvin aralığında bir fenerimiz. E, Sofirn'i biliyoruz. Sofirn zaten e, fiyat performans ürünleri üreten, kaliteli güçlü fenerler üreten bir firma. E, bununla alakalı da e, C sekiz G'de neler yapmış bunu bir hep beraber görelim isterim açıkçası. Öncesinde arkadaşlar biliyorsunuz zaten en son paylaşımım yine bir e, kamp paylaşımı oldu. Hezimet <laughs> resmen. Yani biraz zamanı tutturamadık ama çok keyifliydi, o ayrı bir konu. Eziyetini falan çektik. Oradaki yine arkadaşlara da teşekkür ediyorum birlikte gittiğim. Ee, yani bir eziyetini çektik ama onun da keyfinde yaşadık, ayrı bir konu. Tabii ki burada ben e, Sofirn'i çok daha güzel test edecektim. Elimde birçok fener var şu an size test sırasını bekleyen kaliteli. E, yani seviye seviye pilli kalitelisinden tutun da şarjlı kalitesine, uzak atımından tutun da geniş atımına kadar çok güzel fenerler var elimde gelecek. Orada her birini denerim diye düşünürken yani Sofirn'i bile bir denemeye kalktım ki e, videonun sonunda göreceksiniz. E, hatta tanıtıma geçmeden, net bir tanıtıma geçmeden onu koyacağım. Göreceksiniz. <laughs> Felaket bir sis, felaket fırtına. Tanıtıma izin vermedi. Ben ekstra tekrardan bir tanıtım hazırladım, saha tanıtımı sizin için. O yüzden e, Sofirn'i şöyle e, aydınlık havada siz de görün istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi e, kafa çapının büyüklüğünü görüyorsunuz. Hatta neyle test ettik e, Sofirn'i? Wurkkos S T D sıfır beş ile. Aradaki kafa çaplarını görüyorsunuz. Burada e, şöyle boyutlarına bakın. S S T kırk, S F T kırk var. L E D olarak S F T kırk daha küçük. E, S S T kırk daha büyük ama burada kafa çap çok büyük olduğu için e, iki bin lümene bin sekiz yüz lümen burada e, Sofirn C sekiz G'nin atımı ister istemez bayağı güçlü oluyor. Yüksek e, atımlara sahip olabiliyor iki bin lümende. E, bunların değerleriyle alakalı e, biraz bahsedeyim arkadaşlar size. Şöyle rahat rahat. Bugün biraz rahat olasım var. Şöyle rahat rahat okuyayım size. Ee, üzerine falan başka fazla bir şey de eklemek istemiyorum. Yani e, iki bin lümen turbo modu var. E, e, yüksek modda e, bin lümen, medium'da üç yüz lümen, low'da yetmiş beş lümen ve eco modunda da arkadaşlar bir lümenlik bir e, ışık sağlıyor. Muhtemelen eco modu yine şöyle basarken şunu kapatayım. Şöyle gözünüze de gelmesin. Basarken bastığınızda bakın bir lümenlik bir eco modu. Yani e, buradaki yan tuşa basıp üst tuşa bastığınızda bir lümenlik eco modu çalışır, aktif hale gelir oluyor. Bir lümen de ne işimize yarar derseniz gerçekten çok e, düşük bir güç veriyor bir lümen.
Şimdi e, modlarımızı deneyelim. E, Fener'in şöyle bir e, özelliği var. Modları e, deneyelim ama yani bakın şu an düşük lümendeyim. Şunu şöyle lümeni yükseltelim. Düşük, orta. Evet, buradan da yüksek olarak değiştireceğiz. Hemen güzelce low. Evet, şu an yüksek lümende. Arkadaşlar şu an bin lümende. E, yani ben momentary yaptığımda sürekli bin lümende çalışıyor. Yani Fener'in şöyle bir özelliği var. Yüksek modu olan, ya turbo modu olan iki bin lümende e, momentary yapmıyor. Hani ister miydim? Olurdu ama bu kafa çapı, bu boyuttan dolayı çok büyük problem değil. Zaten yine e, bu haliyle bile bin lümenle bile üç yüz elli metrelerde hatta üstünde bir atım sağlayabiliyor. O çok güzel. Burada iki bin lümeni çift basarak sağlamışlar. Yani feneri açacaksınız arkadaşlar momentary yaparken, ardından isterseniz iki bin lümen istediğinizde yan tuşa çift basıyorsunuz. Buradan da geri modları istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi üç kere bastığınızda bakın burada bize strobe yapıyor. Şöyle strobe'dayken bir üç kere daha basalım, bir şey yapacak mı bakalım. Yok. Bunu sadece üç kere bastığınızda strobe'u var arkadaşlar. Konu bundan ibaret. Yani fener, nasıl diyeyim size, tam bir fiyat performans ürünü. Onu öncelikle söylemek isterim. Neden fiyat performans ürünü? Bu fiyata ben atımlarda beş yüz, öyle işin garip tarafı bir de şu var. Hakikaten fener beş yüz altmış beş metre, e, atım yapıyor diyor. Bir daha buradan bir göreyim, yanlış okumayayım size. beş yüz altmış dört metre diyor. Ben beş yüz altmış beş metre buldum. Bu kadar güzel tutturulur. Yani kandelesi kandelesine tutturduk. Gerçekten güzel oldu. E, fener beş yüz altmış beş metre atım yapıyor arkadaşlar. Bakın fiyatı da çok iyi. Boyutlar da çok iyi. Taktiksel bir fener. Her ne kadar, e, iki bin lümende değil bin lümende momentary yapsak da bu bin lümende momentary bizim işimizi çok çok rahat görüyor. Acil ihtiyacımız varsa çift basarsınız. iki bin lümene geçer. Tek basarsınız geri bin lümene geçer. Kapatırsınız sürekli bin lümende momentary yapar. Bastınız bin lümenden low'a düşürdünüz, kapattınız. Low'da devam eder arkadaşlar. Yani siz burada açıkken neyi seçerseniz momentary'yi de o şekilde devam ettiriyor fener. Fener'in pili şöyle gelelim yirmi bir yedi yüz arkadaşlar. yirmi bir yedi yüz Molicel, bu kendi pilim. Ben, e, ürünü pilsiz aldım. E, neden pilsiz aldım? Ürünü arkadaşlar üstünden şarj edemiyorsunuz. Harici bir şarj aletiyle de gelen modeli var. Hem şöyle diyor, iki seçenek vermiş. Bir pilsiz, bir de harici şarj aleti ve pilli modeli. Ben burada, e, harici şarj aletine açıkçası çok fazla, e, güvenemedim. Dedim ki ben pilsiz alayım. İsteyene de pilsiz olarak satarım. Arkadaş kendi bir Molicel pil alır isterse benim gibi. İsterse Sony bir pil alır. Sony'ler de çok güzel. L G alır, Samsung alır. Güzel bir pil alır içine. Elinde de varsa, e, güzel kaliteli bir, e, şarj aleti üç nokta yedi voltluk, işte Nitecore'un olur, X-Star'ın olur. Onunla devam eder. Bilerek o yüzden pilsiz aldım. Pilsiz de isteyene vereceğim.
Ne diyelim fener hakkında? E, fenerin işte gördüğünüz gibi soğutma kanalları var. İşte burada bir e, ekstra bir bazel çelik olarak yapılmamış ama alüminyum gövde, yine altmış altmış bir e, alüminyumdan e, adonizet kaplamayla yapılmış bir gövdesi var. Bu bu şekilde gözüküyor. Yani bazeli standart. Ya bu dediğimiz gibi müthiş bir taktiksel fener değil. Yani C sekiz L değil bir kere. C sekiz L çok böyle baba yiğitti, o büyüktü, tabii güçlüydü ama C sekiz L kadar da bir atım seviyesi var. Zaten sahada atımını göreceksiniz. Çok başarılı işler yapıyor atım konusunda. Şimdi burada bakalım, boyutlardan bahsedeceğim size. Şöyle ufak ufak siz boyutlarını da öğrenmiş olursunuz. Neler demişler boyutlarıyla alakalı. Zaten yüz altmış üç gram arkadaşlar. Yani pil olmadan içerisinde. yüz elli sant, yüz elli milimetre boyutu var. Kafa çapı da kırk dört nokta altı. Yani on beş santimlik, dört buçuk santimlik kafayla ele çok güzel oturan, bakın gerçekten ele çok güzel oturuyor. Yani burada şey de iyi. Wurkkos T D beş de iyi ama burada denge dersek Sofirn daha ele oturan bir yapıda. Biraz daha böyle ne diyeyim tok tok oturuyor ele. Şimdi şey var, ne var? Atım olarak beş yüz altmış beş metreye ulaştırıyor sizi. Sahadaki testte göreceksiniz. S S T kırk iki bin lümen ve kasa güzel olduğu için, büyük bir kasa soğutma kanalı olduğu için ısınma seviyesi düşük olmuş arkadaşlar. Isınmıyor diyemem ama iki üç dakika boyunca sahada, saha testinde de göreceksiniz. iki dakika boyunca iki bin lümende açık tuttum ve normal şartlarda başka fenerlerde yanıyor olması gereken fener elime ufak bir ısı verdi. Ona çok sevindim. Bu arada da aşırı derecede de bir düşme yaşamadı. Bu da güzel. Yani bu feneri alıp, e, iki bin lümende güzel sürelerde kullanabilirsiniz ve fiyatı da çok güzel. Yani bence gerçekten alınabilir bir fener yapmış. Zaten C sekiz serisi Sofirn'de C sekiz L çok iyiydi. C sekiz G'yi de ben beğenmiş oldum arkadaşlar. İçinden ne çıkıyor derseniz lanyard çıkıyor arkadaşlar. O-ringler çıkıyor iki tane yedek. Bir de ekstra diyor ki on sekiz altı yüz elli pille de çalıştırmak istersen böyle ben sana ufak bir adaptör veriyorum diyor. Pat pat içerisinde geliyor zaten. Bir de kullanıcı kılavuzuyla beraber bize yollamışlar. Çok uzatmaya gerek var mı? Yok. İşte bugün de buradan seslenmek istedim size. Bence güzel oldu. Kasa kalitesi güzel. Yani Sofirn'in standart kasa kalitesi. C sekiz L bir tık daha baba yiğitti ama bu da fena değil. Soft bir taktiksel fener. Evet güzel. Çünkü yani şey yapabilirler miydi? E, Momentary'yi çift basıp e, strobe'u buraya koyabilirler miydi? Koyabilirlerdi. Farklı bir işletim sistemi, C sekiz L'deki işletim sistemini koyabilirler miydi? Koyabilirlerdi ama e, tabii ki bunların her biri ayrı ayrı arkadaşlar nedir? Ayrı ayrı masraf, ayrı ayrı fiyat. Bunun da fiyatı e, diğerlerine göre gerçekten daha ucuz oluyor, şey daha uygun oluyor. Bunlardan da çok fazla ne yapalım? Ee, ne demişler? İşte rampa modu var. Hani pürüzsüz karartma modu var. Bunları siz e, okursunuz. Burada aslında bakın üstte üç tane Fast ne yapıyor dedi bana. Press hold. Ha bir dakika. Bakın strobe ve beacon yaptırıyorum diyor. Şimdi ben bastım üç kere. Strobe yaptı. Uzun bas. Ha, beacon'a geçti. Bakın arkadaşlar üç basma değilmiş. Güzel. üç kere bastınız strobe'a geçti ya. Ardından uzun bastınız. Beacon yaptı. Bir daha uzun basıyorum. Süper. S O S'e geçti. Bakın S O S Beacon da varmış. Sadece strobe değil arkadaşlar. Ben bunu okumamışım. Bu ara çok yoğunluğum var. Ama iyi oldu bunu görmüş olduğumda. En azından e, bu şekilde gördük. Evet. E, Fener'in aslında açıkça durumları bu. Çok fazla anlatmayacağım. E, saha testini görün. E, aslında nasıl diyeyim size? Bizim bu videonun başında bir ışık şovu yazdım ya. Hani C sekiz G Sofirn'le ışık şovu. Şimdi hemen onu yükleyeceğim. <laughs> O izleyin. Aslında tanıtmaya çalışıyorum orada. Sis var havada. Ee, ama baktık ki e, düzgünce tanıtamayacağız. Mesafeleri alamayacağız sisle beraber. Dedik birazcık fenerle oynayalım. Güzel görüntüler çıktı. İki tane fenerle. Çok hoşuma gitti açıkçası o görüntüler. Onları da izleyin. Ardından e, yine buradaki parkta yaptığım e, on şeyle T D sıfır beş ile yaptığım testi de izleyin. E, bence e, beğeneceksiniz. Bunu edinebilirsiniz. E, hatta ben anlattıktan sonra hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Özellikle ısınma konusu, özellikle boyutuna göre beş yüz altmış beş metre atım mesafesi, yirmi bir yedi yüz e, pil ile çalışıyor olması, pilin uzun süreler gidiyor olması ki burada bakın iki bin lümende e, altı dakika. Bakın e, bunları bile görmemişim. Bu ara biraz yoğunum. altı dakika turbo diyor zaten. Evet, kesinlikle yapıyor. Yani ben iki üç dakika yaptım. E, ısınmadı arkadaşlar. Sonra bir saat kırk dakikada da e, ne yapıyor? E, high modda çalışıyor. Bu çok güzel. High modda da bin lümende dört buçuk saatlik bir ömür vermiş. Müthiş. Ben bunlara niye bakmamışım derseniz arkadaşlar, gerçekten son dönemde bayağı bir yorgunluğum var. E, hem de yoğunluğum var. E, ondan dolayı olabilir. Çok başarılı. Gerçekten çok başarılı. Pilin bin lümende bana dört buçuk saat, dört saat elli dakika veriyorsa vallahi satılmaz daha bu <laughs> bu arada. Ama dediğim gibi e, bunu bir araştırın arkadaşlar. E, Fener'in başarısı da çok iyi. Sahada da göreceksiniz. Olmuş. Ne diyelim, fazla uzatmadan e, ışık şovuna geçelim. Oradan da zaten saha testine geçeceğiz. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Kamp videoları yapıyorum. Bıçak videoları, testere videoları, fener videoları ki ama fenerden vazgeçmeyeceğiz. Benim ana temam her zaman fener olacak.
Sağına soluna bir şeyler koyacağız. Beğeniyorsanız çok da mutlu oluyorum ben. E, beğeni tuşuna basın. Önemliymiş bunlar, çok fazla <laughs> bilmiyorum. Beğeni tuşuna basın, ne bileyim işte yorum yapın, bir şeyler yapın. Kanalımızı elimizden geldiğince yükseltelim. Ben de hem bana motivasyon olsun hem de daha güzel e, fenerler tanıtalım inşallah. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi e, yaylamızdayız. E, felaket bir sis var. E, feneri tanıtacağız ama artık siz sise göre e, ayarlayacaksınız. Sofirn C sekiz G biliyorsunuz iki bin lümen. E, şimdi e, elimde de Wurkkos T D sıfır beş var. bin sekiz yüz lümene sekiz yüz lümen ama şey, e, bin sekiz yüz lümen iki bin lümen ama burada S F T kırk var. Burada da arkadaşlar S S T kırk.
Hı hı.
Aralardaki farkı göstermek istiyorum şimdi size. Şöyle tuttuğumuz zaman of, iyice sis vurdu ama.
Hı. Kötü gözükmüyor şeyde.
Şöyle alt, alttan tutarsam biraz daha, evet, alttan tutarsam biraz daha iyi.
Videoda daha iyi gözüküyor.
Yani e, sisli havalarda biraz da beyaz ve parlak ışık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Böyle bir e, görüntü size verecek alttan tuttuğumda. Şimdi T D sıfır beş şöyle alttan tutacağım bin sekiz yüz lümende. T D sıfır beş beş bin, beş bin kandela. Bak fark ettin değil mi şey hocam?
Hı hı.
Yani sarı biraz daha kandelası, e, sarı ışık biraz daha e, mesafe gösteriyor. Gördüğünüz üzere. Ama beyaz ışığı vurduğumda biraz daha parlama yapabiliyor arkadaşlar. Ama mesafe konusunda e, tabii ki S S T kırk olmasına rağmen kafa çapı büyük diye C sekiz G çok daha iyi. Şöyle bir bakalım, Türk bayrağımız bu tarafta. Şu aşağı bölgelerde böyle bir görüntü alabiliriz. Hatta alttan biraz daha tutsak daha iyi olacak. Ama görüntü gerçekten bozdu değil mi?
Evet. Yani siz en yoğun anındayız herhalde şu an ama yapacak bir şey yok.
Sis ortalığı. Vallahi şu an hakikaten bayağı bir yoğun.
Bekledik bekledik.
Evet. Böyle beş bin Kelvin.
Bulutların içinden çıkamıyor.
Bu şekilde de altı bin, altı bin beş yüz Kelvin. Aradaki farkı şöyle görün isterim.
Evet, yan yana açınca daha iyi şey yapıyor.
Değil mi?
Yan yana aç. Biraz yukarı kaldır birini. Heh, tamam.
Şöyle hatta bunu şu şekilde şimdi iki bin lümene de aldım. Buradan bir de şöyle bir testini yapalım. Evet. bin sekiz yüz lümene iki bin lümen. Nasıl görüntü hocam?
Güzel. Wow.
Böyle iyi değil mi?
<laughs> Güzel bir şov oluyor şu an.
Valla en azından e, şovumuzu yapalım ya.
Evet. Gayet güzel.
Sise denk geldik arkadaşlar. Yapacak pek bir şey yok ama e, gördüğünüz gibi e, birbirlerine çok yakın. üç yüz seksen metre atıyor ama burada bir beş yüz altmış beş metre var. E, zaten dar açıya geniş açı bin sekiz yüz lümene iki bin lümen. E, kafa çapı biraz daha büyük Sofirn'in. Yani genişlikleri birbirine çok yakın. Sofirn biraz daha geniş atmakla birlikte. E, Sofirn de fena değil hocam.
Gayet iyi.
Şöyle kapattığım zaman baktığımda e, güzel de güç veriyor. Fiyat performans ürünü öncelikle. Sofirn C sekiz G.
Hı hı.
Bu şekilde görebiliriz. Ben bir kuş sesi duydum da ona bakıyorum.
Bu siste görmek imkansız ya.
Çok zor. Çok zor. Evet, çok fazla bu siste uzatmaya gerek yok. Ee, daha farklı bölgelerde de tanıtacağım. En azından bu bölgeyi de görün istedim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Yine yoğun rüzgarlı bir gündeyiz bugün. Ee, Sofirn'i tanıtacağız artık. C sekiz G'yi. Kampta denedik. <laughs> O olmadı gerçekten. Kampta e, diğer fenerlerimi de deneyecektim. Birçok fener deneyecektim, maalesef başaramadık. Şu anda da rüzgar var. İnşallah sesim iyi geliyordur. Şimdi elimde Sofirn'in C sekiz G'si var. Şöyle bir momentary yapalım. bin lümende. Bakın. bin lümende momentary'de şöyle alttan da tutsam güzel bir ışık verecek. Şu önüm yüz yirmi metre. Çok rahat bir şekilde ağaçları aydınlatıyor. Böyle üç yüz elli metrelerde zaten bir atımı var fenerin arkadaşlar. Ee, yakın plana tuttuğumda, yakın planda zaten aşırı derecede rahat gördüğünüz gibi. En ufak bir problem olmadan kırk metre, elli, altmış, yetmiş metreleri çok rahat veriyor. Çünkü S S T kırk ve iki bin lümenlik bir fener ama Momentary'de bin lümen olarak çalışıyor. S S T kırkla büyük bir kafa çapıyla bayağı bir başarı. Ama bunu alalım bin lümenden çift tıklamayla iki bin lümene açtığımda iki bin lümende tabii ki yüz metreler çok çok rahat. Çünkü burada artık beş yüz altmış beş metreleri e, vuruyor fener. E, başarılı. Yani tam bir fiyat performans feneri olmuş arkadaşlar. Sofirn C sekiz G. Şimdi e, tabii neyle e, deneyeceğiz, neyle kıyaslayacağız dersek e, bizim Wurkkos T D sıfır beşimiz vardı. S S T kırk bin sekiz yüz lümen. Yani S S T kırklar da iki bin lümene çıkıyor ama burada S S, S F T kırkı bin sekiz yüz lümen denemişler. Şimdi T D sıfır beşi sekiz yüz lümende görüyorsunuz. yüz metreye tabii ki bu da vuruyor. iki yüz elli metre atımı var sekiz yüz lümende ortalama. Ama C sekiz G kadar yok. Bunu da açalım. bin sekiz yüz lümen arkadaşlar şöyle. Evet, bin sekiz yüz lümeni açtığım zaman tabii ki biraz daha başarılı oluyor ve yüz metreler çok rahat oluyor böyle bir durumda. Böyle de üç yüz seksen metre atım veriyor bize. Yakın planda da şöyle bin sekiz yüz lümende görmenizi istiyorum. E, Sofirn C sekiz G fiyatına göre çok iyi olmuş. E, üstünden şarjlı olmaması biliyorsunuz e, çok e, şey e, çok da önemli. Benim için hatta daha da bir sağlamlık olayı ama e, kimi insanlar için önemli oluyor. T D sıfır beşi bu şekilde görün. Hatta T D sıfır beşi yine bin sekiz yüz lümende şöyle. Bakın.
Binalara şu şekilde atayım. Şöyle dediğim gibi ağaçlık bölgeye atayım. Yine aynı bölgeden bir de tekrar Sofirn'imizi bir açalım. Sofirn'imiz aynı bölgeden ne yapacak? Bakın şu an gördüğünüz gibi bin lümendeydi. Şimdi çift bastım. iki bin lümen aldım. Tabii ki Sofirn iki bin lümende çok fark ettiriyor arkadaşlar. Bayağı bir performans sunuyor. iki bin lümende Sofirn şuradaki gördüğünüz gibi caminin minarelerine kadar aydınlatabiliyor. Tabii ki beyaz olması onun da bir faydası. Gördüğünüz gibi e, pürüzsüz bir e, reflektörü var. Bu da odak noktasının net gözükmesine, kenarların keskin gözükmesine sebep oluyor. E, geniş alanı güzel. E, iki bin lümen fena değil. Momentary'yi her ne kadar bin lümende yapsa da e, bin lümen zaten momentary bizim işimizi çok rahat görüyor. üç yüz elli metrelerde momentary yapıyor. Şöyle kapatalım. Bakın bin lümende bu şekilde momentary yapıyor. Bu bile çok rahat yeterli. Acil ihtiyacınız olduğunda da çift tıkla yan tuştan iki bin lümene bu şekilde çekip devam ediyorsunuz. Biraz yürüyeceğim. Böylelikle Sofirn C sekiz G'nin iki bin lümende, şu an iki bin lümende ısınma seviyesine bakmak istiyorum. Ben çok fazla ısınacağını tahmin etmiyorum. Sizlerle beraber siz de iki bin lümende tekrar açtığım anı bir dikkat edin. Zaten bayağıdır da çalışıyor. Buradan ne yaptığını göreceksiniz. Şöyle ben yürüyorum şimdi fenerle. Hem dakika olarak da bakalım hem de e, etrafta bu şekilde uzaklaşmama rağmen bakın binalara çok iyi vuruyor. Şurada evet <clears throat> bakın arkadaşlar çok uzak binalara da hissettiriyor kendini bakın. Müthiş değil ama or-, orası çok rahat altı yüz metre var. altı yüz metreye nasıl vuruyor derseniz vurma değil hissettirme diyorum artık biz ona. O şekilde. Fakat iki yüz yirmi beş iki yüz elli metrelerde gerçekten çok başarılı. Yani geri dönüş alıyorsunuz fenerden. Şöyle baktığınız zaman. Şu an bayağı doldu bakıldığında ama yani ben ısınma hissetmiyorum arkadaşlar. Sofirn C sekiz G'nin ısınmaması çok hoşuma gitti. Neden? iki bin lümen S S T kırk. Boncuk bir led olduğu için aşırı derecede kendisi de büyük. Fazla ısınmıyor. Büyük kafa çapı ve kasanın da büyük olmasıyla Sofirn C sekiz G'nin fazla ısınmadığını gördüm. E, şöyle basıyorum, kapattım, bir daha bastım. Evet, yani güç düşürümünü de çok yüksek bir şekilde yapmamış. Başarılı buldum arkadaşlar açıkçası. Isınmayan bir fener istiyorsanız Sofirn C sekiz G'yi e, deneyebilirsiniz. Şimdi bir kapatacağım. Ardından e, tekrar açıp tekrardan iki bin lümende açmak istiyorum. Onu da bu şekilde yapalım. Evet, iki bin lümene çektim. Aradaki performansa bakacağım. Işık düşmüş mü? Yok arkadaşlar. Yani ışıkta anlamlı bir düşüşte yaşamamış. Bu da güzel. Yani Sofirn C sekiz G'yi uzun süreler e, iki bin lümende, yani uzun süreler dedim tabii ki ısınacak ama iki bin lümende üç dakika dört dakika size hizmet verecekmiş gibi duruyor. Tabii ki bu çaptan dolayı, e, o çap ve neyden dolayı diyebilirim size, e, L E D'in büyük olması, gücünün aşırı derecede büyük olmamasından dolayı da böyle bir performans sunuyor arkadaşlar. Yeterlidir diye tahmin ediyorum böyle bir tanıtım sizin için. Bakın şuradaki ağaçlar karanlık bölge olmasına rağmen çok da güzel bir şekilde gösteriyor. Yeterli olacaktır. İzlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim. Bir dahaki videoya görüşmek üzere.